Türkiye'de ortalama Herbalife'ın e, potansiyeli ne kadar? Veya Herbalife Türkiye'de nasıl bir hizmet veriyor? Kaç seneden beri Türkiye'de? Ortalama ne kadar insan Herbalife kullanıyor? Ve en olumsuz şekilde başlayıp da en olumlu şekilde giden insanların e, yüzdelik dilimleri, yaşlara göre sıralanması, kaç seneden beri Herbalife kullanan insanlar var? Bunları yüzdelik olarak e, bize bir plan çıkarabilir misin? Bu konuda bizi bilgilendirir misin? Ve e, Türkiye'de ne kadar bir beslenme kulübü var ve ne kadar e, bir bu kulübün başkanlık sistemleri var? Bunlar hakkında bize bilgi verir misin?
Herbalife, Türkiye'de bin dokuz yüz doksan dokuz yılında faaliyet göstermeye başlamıştır. Ancak Türkiye'deki kullanıcı sayısı ve beslenme kulüplerinin sayısı hakkında kesin verilere ulaşmak zordur. Herbalife Türkiye, kilo kontrolü, fitness, performans, günlük beslenme ve cilt bakımı gibi alanlarda hizmet vermektedir.
Ortalama bir sayı versen kulüpler hakkında ne kadar kulüp var Türkiye'de?
Türkiye'de Herbalife'a bağlı olarak faaliyet gösteren beslenme kulüplerinin sayısının beş yüz ile bin arasında olduğu tahmin ediliyor. Ancak bu sayı sürekli değişiklik gösterebilir çünkü bağımsız distribütörler yeni kulüpler açabilir ya da mevcut olanlar kapanabilir. Özellikle büyük şehirlerde ve yoğun nüfuslu bölgelerde kulüplerin daha yaygın olduğu biliniyor. Daha kesin bir bilgi için Herbalife Türkiye'nin resmi kaynaklarına başvurabilirsiniz.